E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu televizyon kanallarının gündüz kuşaklarında yer alan programlara yönelik vatandaşlardan gelen şikayetleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'a ilettiklerini duyurdu.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, gönüllü kuruluşlardan gelen tepkileri Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'a aktardı. Çopuroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, üç gün önce bize iletilen sorunu bizzat bakanımıza ilettik. Gönüllü kültür teşekkülleriyle yaptığımız toplantıda televizyonların sabah kuşaklarındaki yayınlara dair şikayeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'a bir kez daha ilettik ifadelerinde bulundu.
C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Sarız'ın Yeşilkent Mahallesi'nin sorunlarını meclis gündemine taşıdı.
Seçim bölgem Kayseri.
C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kayseri'nin Sarız ilçesine bağlı Yeşilkent Mahallesi'nin sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dile getirdi. Genç konuşmasında şunları kaydetti.
Seçim bölgem Kayseri'nin Sarız ilçesine bağlı Yeşilkent muhtarı Kerim Bozdoğan ile görüştüm. Muhtarımız mahalle halkının uzun süredir yaşadığı ciddi bir sorunu iletti. Kahramanmaraş-Kayseri yoluna bağlanan köy yolunun kesim noktasında ne bir alt geçit ne de uyarı ışığı bulunmakta. Bu nedenle özellikle kış aylarında kaza riski katlanarak artıyor. Köylüler hayvanlarını meraya geçirmek isterken can güvenliklerinden endişe duyuyor. Yine aynı noktada ışıklandırma ve uyarı sistemlerinin olmaması gece saatlerinde görüş mesafesini düşürerek sürücüler için de büyük tehlike yaratıyor. Buradan Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı başta olmak üzere yetkili tüm kurumlara çağrımdır. Yeşilkent Mahallesi'nin bu haklı talebine kulak verin, gerekli düzenlemeleri acilen hayata geçirin.
Kayseri'de Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü ve polis haftası dolayısıyla polis şehitliği ziyaret edildi.
dört on Nisan Polis Haftası ve Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz sekseninci yılı dolayısıyla Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü tarafından anma programı düzenlendi. Programa Kayseri İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, şehit aileleri ve siyasi partiler katılım sağladı. Asri mezarlıkta bulunan polis şehitliğine düzenlenen program saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Kur'an-ı Kerim tilavetinden sonra dua edildi. Şehit kabirlerine karanfil bırakıldı.
إن الذين لا يرجون
Şehit anne ve babaların elini öpen İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, şehit aileleriyle bir süre sohbet etti.
Tamam, ne zaman? Haziran'da. Üç ay mı var? İki ay var. Başarısın ya.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel marketlerde fiyat denetimi yapılmadığını iddia etti.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel, sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda marketlerde fiyat denetimi yapılmadığını ifade ederek, biz Türkiye'nin birçok yerinde, özellikle Kayseri'de bazen marketlerde hükümetin veya belediyelerin fiyat denetimi yapıp yapmadığını kontrol ediyoruz. Çoğu zaman çok uçuk fiyatlarla karşılaşıyoruz. Bugün yine marketlerden birinde fiyat kontrolü yapalım. Bakalım denetim var mı diye konuştu.
Vatandaş adına biz Türkiye'nin birçok yerinde, şehrim Kayseri'de bazen marketlerde hükümetin veya belediyelerin fiyat denetimi var mı diye dolaşıyoruz. Çok uçuk kaçık şeyler görüyoruz. Bugün de yine marketlerden bir fiyat kontrolü yapalım. Bakalım denetim var mı? Bugün hangi ürün üzerinde denetim yapalım?
Herkesin kullandığı su fiyatı hakkında bilgi alabiliriz.
Hadi buyurun marketlere.
yedi Nisan iki bin yirmi beş marketin birinde bu marka suyun birim fiyatı altı T L.
Şimdi de aynı bölgede farklı marketteyiz. Buyurun buradaki fiyatlara bakalım.
yedi Nisan iki bin yirmi beş yine aynı gün başka bir markette bu marka suyun birim fiyatı.
Evet, yedi Nisan iki bin yirmi beş. İki ayrı markette elimde gördüğünüz suyun fiyatını test ettik. Denetim var mı dedik. Marketimizin birinde altı T L aynı marka aynı su. Diğer markette on üç buçuk T L aynı marka aynı su. Şehrimde, ülkemde denetim var mı diye ben de sorguluyorum.
Saadet Partisi'nin Kayseri yedinci olan il kongresi on üç Nisan Pazar günü yapılacak. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın da katılacağı kongre öncesi Saadet Partisi İl Başkanı Erdal Altun Kayserililere seslenerek kongreye davet etti.
Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun, tüm Kayserileri Genel Başkan Mahmut Arıkan'ın katılımı ile yapılacak olan kongreye davet etti. Altun konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Değerli hemşerilerim, ben değerli hemşerilerim, ben Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun. on üç Nisan Pazar günü saat on dörtte Erciyes Kültür Merkezi'nde Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arıkan'ın teşrifleriyle yapacağımız yedinci Olağan İl Kongremizde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarım.
iki on iki Nisan Mimar Sinan Haftası etkinlikleri kapsamında Mimar Sinan'ı anma töreni, fotoğraf sergisi ve Ağırnas gezisi programı düzenlendi. Kentin yetiştirdiği tarihe, sanata, kültür ve mimariye mal olmuş büyük usta Mimar Sinan'ın vefatının dört yüz otuz yedinci yılı dolayısıyla Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Kayseri Valiliği İşbirliği ile düzenlenen iki on iki Nisan Mimar Sinan Haftası etkinlikleri çerçevesinde Mimar Sinan'ı anma töreni, fotoğraf sergisi ve Ağırnas gezisi programı gerçekleştirildi. Büyük deha Mimar Sinan'ın doğup büyüdüğü Melikgazi ilçesi sınırları içerisinde bulunan Ağırnas Mahallesi'nde düzenlenen törene Kayseri Valisi Gökmen Çiçek başta olmak üzere Kayseri protokolü, vatandaşlar ve basın mensupları katıldı. Saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan Mimar Sinan'ı anma töreninde Mehteran konseri ve Ağırnas Osman Yücel Ortaokulu halk oyunu gösterisi büyük beğeni topladı. Törende Kur'an-ı Kerim tilaveti de yapılarak Kayseri İl Müftüsü Durmuş Ayvaz tarafından yapılan dualarla Mimar Sinan anıldı. Konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet edilen Başkan Memduh Büyükkılıç, İTÜ Mimarlık Fakültesi Emekli Öğretim Üyesi, Çekül Vakfı Başkanı Profesör Doktor Metin Sözen'in telefon yoluyla katılımcılara hitap edeceğini belirterek sözü Profesör Doktor Sözen'e bıraktı.
Mimar Sinan bir evrensel değerdir ve onun gibi insanların çoğalması ulusların dünya ulusları arasındaki saygınlığını artırır. Sinan büyüktür. Çünkü büyük bir Anadolu coğrafyasının Kayseri'nin tarihi varlığından çıkıp kopup bu birikimlerle büyük bir imparatorluğun adını dünyada duyuran insandır.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de Mimar Sinan'ı andıklarını ve büyük bir gurur duyduklarını belirtti.
Mimar Sinan'ı anıyoruz. Aslında o kadar büyük bir gurur ki.
Konuşmaların ardından Ağırnas Cumhuriyet Kıraathanesi'nde sıcak çay eşliğinde saz çalan halk ozanları Mimar Sinan'a özel maniler de söylediler. Heyet Mimar Sinan evini ziyaret ederek fotoğraf sergisini gezdi. Kayseri Ticaret Odası ile Belçika'nın köklü kuruluşlarından Flaman Brabant Ticaret ve Sanayi Odası arasında ekonomik, ticari ve kurumsal işbirliklerini güçlendirmek amacıyla Kardeş Oda ve İşbirliği Protokolü imzalandı. Kayseri Ticaret Odası ile Avrupa'nın kalbi Brüksel'de yer alan Flaman Brabant Ticaret ve Sanayi Odası arasında Kardeş Oda ve İşbirliği Protokolü imzalandı.
K T O toplantı salonunda gerçekleşen törende K T O Başkanı Ömer Gülsoy'un yanı sıra Flamand Brabant Ticaret ve Sanayi Odası C F O'su ve Yönetim Kurulu üyesi Tim Van Rooy'la Uluslararası İlişkiler Direktörü Tuğba Güngör, K T O Yönetim Kurulu üyeleri Latif Başkal'la Ahmet Emre Sönmez yer aldı.
Ve Yönetim Kurulu üyesi Tim Van Rooy, Uluslararası İlişkiler Direktörü Tuğba Güngör, ekonomik, ticari ve kurumsal işbirliklerini güçlendirmek amacıyla imzalayacağımız kardeş oda ve iş protokolü hayırlı olsun. İki oda arasında imzalanan protokol ile güçlü bir köprü kurmuş oluyoruz.
Törende konuşan Başkan Gülsoy şunları söyledi.
Ortak hedefimiz Avrupa'nın kalbi Brüksel'de yer alan Belçika'nın köklü kuruluşlarından Flaman Brabant Ticaret ve Sanayi Odası Finansal İşler Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Tim Van Rooy, Uluslararası İlişkiler Direktörü Tuğba Güngör, ekonomik, ticari ve kurumsal işbirliklerini güçlendirmek amacıyla imzalayacağımız kardeş oda ve iş protokolü hayırlı olsun. İki oda arasındaki imzalanan bu protokol ile güçlü bir köprü kurmuş oluyoruz. Ortak hedefimiz ticaretin önündeki engelleri azaltmak, şirketlerimizin uluslararası pazarlarda daha görünür ve rekabetçi hale gelmesini sağlamaktır. Kardeş odamız ile yalnızca bilgi değil, kültür paylaşımı da gerçekleştireceğiz. Karşılıklı şehirlerimizin ve ülkelerimizin arasındaki ticaret hacmini geliştirmek, bu plana da ortak projelerde yer almak, daha önce de yaptığımız ortak projelerimiz var. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Flaman Brabant Ticaret ve Sanayi Odası C F O'su ve Yönetim Kurulu üyesi Tim Van Rooy ise iki kurumumuzun birlikteliğini güçlendirmek adına burada olmaktan son derece memnunum.
Very happy to uh, um, be able to in a close cooperation between our two chambers. Uh, we think it's in the best interest of all members of both the Chamber and our chamber um, to uh, uh, come closer.
Ekonomik, kültürel ve tarihi bağlantılarımızı güçlendiriyor olmamız bizim için mutluluk verici dedi.
Best city in the world, uh, which becomes more exciting every day.
İki kurumumuzun birlikteliğini güçlendirmek adına burada olmaktan son derece memnunum. Ekonomik, kültürel ve tarihi bağlarımızı güçlendiriyor olmamız bizim için son derece mutluluk verici. İmzaladığımız bu protokolün kurumlarımız adına, ülkelerimiz adına ve şehirlerimiz adına bizlere rahatlık sağlayacağını ve ikili ilişkileri güçlendireceğini umuyorum. Hayırlı olsun, teşekkür ederim.
Kapsamlı nitelikteki bu işbirliği protokolü ticaretin artırılması, yatırım olanaklarının geliştirilmesi, bilgi paylaşımı, girişimcilik destekleri, dijitalleşme ve sürdürülebilir kalkınma gibi stratejik alanlarda ortak faaliyetlerin yürütülmesini öngörüyor. Protokol K T O Başkanı Ömer Gülsoy ve C F O Tim Van Rooy tarafından imzalandı. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu belediye fidanlığında aldıkları çınar başta olmak üzere yeni ağaçları ve süs bitkilerini inceledi. İlçenin yeşil dokusunu güçlendirerek hem çevreyi güzelleştirecek hem de gelecek nesillere temiz ve sağlıklı bir yaşam alanı bırakmak için çalışmalara devam ettiklerini söyleyen Başkan Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Melikgazi'ye yirmi otuz yıl
Kazandırmış oluyoruz. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü bu ağaçlar vinçle dikiliyor, elle dikilmiyor. O kadar büyük, o kadar ağır ağaçlar. Ama bu yaz özellikle e, bu ağaçlar şehir merkezinde birçok noktada e, toprakla buluşacak ve daha yeşil bir Melikgazi göreceğiz. E, hayırlı olsun diyorum. Melikgazi'de çevreci, yeşil çalışmalara e, devam ediyoruz. Türkiye'de en fazla park yapan belediyeyiz. üç yüzü geçti yaptığımız parklar. İnşallah daha da güzellerini sizlere e, hizmete sunacağız. Hayırlı olsun inşallah diyorum.
Yeşil bir Melikgazi için yeni alınan çınar ağacı, süs eriği, süs armudu, salkım söğüt gibi çeşitli ağaç türleri Melikgazi'nin birçok mahallesinde toprakla buluşacak. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yunus Emre Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projesi kapsamında yapımı son aşamaya gelen sosyal tesisin inşaatını inceledi.
Kentsel dönüşüm projesi kapsamında bölgeye kazandırılacak olan tesiste çalışmaları kontrol eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, çalışanlarla sohbet edip kolaylıklar diledi. Başkan Çolak Bayraktar, sosyal tesisin vatandaşların sosyal ve sportif ihtiyaçlarına cevap vereceğini vurgulayarak, yeni bir sosyal tesiste inşallah Yunus Emre Mahallesi'ne hizmet vermeye başlayacak. İnşaatı devam eden tesisimiz artık son aşamaya gelmiş durumda. İnşaatın tamamlanmasıyla birlikte gün saymaya başladı diye konuştu.
Evet, yeni bir sosyal tesiste inşallah Yunus Emre mahallemizde önümüzdeki günlerde hizmet vermeye başlayacak. İnşaatı devam ediyor. Son aşamana geldik. Artık inşaatı tamamlanması ile ilgili gün sayıyoruz. Bundan sonrasında bu bölgede yaşayan hemşehrilerimizin spor yapabilecekleri, gençleri, çocukların, kadınların, yetişkinlerin, erkeklerin A'dan Z'ye her yaş grubunda herkese hitap edebilecek havuzundan fitness, aerobik gibi değişik spor etkinliklerini de yürütebileceğimiz bir tesisimizi daha hizmete almış olacağız. Hayırlı olsun. İnşallah güzel günlerde bu bölgedeki yaşayan, Kocasinan'ımızdaki yaşayan hemşehrilerimize hizmet verecek olan bu tesisimizi kazasız belasız açmak nasip olsun diyorum. Evet, Yunus Emre mahallemizdeki kentsel dönüşümle birlikte bu bölgenin çevresi imar olarak değişmekle birlikte sosyal hayatını zenginleştirecek, bu bölgedeki yaşayan insanlara aktivite imkanı sağlayabilecek bu tip olanakları da teker teker hizmet almaya önümüzdeki günlerde başlamış olacağız. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Dursun, akademisyenler ve öğrencilerin katıldığı programla Sağlık Çalışanları Parkı'nda fidanları toprakla buluşturdu.
yedi on dört Nisan Sağlık Haftası münasebetiyle çevre bilincini güçlendirmek, sağlıklı ve sürdürülebilir bir dünya için gerçekleştirilen programa Başkan Yalçın'ın yanı sıra doktorlar ve tıp fakültesi öğrencileri katıldı. Programda konuşan Başkan Yalçın, Sağlık Haftası'nı kutlayarak Sağlık Çalışanları Parkı ile ilgili bilgiler verdi.
Efendim burası sizin e, adınıza tertip edilmiş bir park olduğu için buradayız. E, bir daha Allah göstermesin denir ya, dünya salgın yaşadığı pandemide bundan üç ya da dört yıl önce burası kayalı bir mekan tamamı. En üstteki kayalara kadar buraların tamamı kayalıktı. yirmi bir bin metrekare tamamı. Biz burayı sağlık çalışanlarına ithaf olsun diye, o günlerde sağlık çalışanlarımız çok sıkıntılı günler geçiriyorlardı. Şehit olanlar oldu, onlara rahmet olsun. Tabii hocalarımızdan, arkadaşlarımızdan kayıplarımız oldu sağlık çalışanı olarak. Biz de o günü anmak, anlamak adına bir hatıra olsun diye böyle bir park yaptık.
Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Dursun da amaçlarının insana ve doğaya dokunmak olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Bizlerin amacı burada insana dokunmak, doğaya dokunmak. Tabii parkın adı anlamlı. Ben öncelikle pandemi döneminde hayatını kaybeden başta Sami İpek abimiz olmak üzere tüm hocalarımıza, sağlık çalışanlarına Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Konuşmaları ardından Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, E R Ü Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Dursun, akademisyenler ve öğrenciler çeşitli cinsteki fidanları toprakla buluşturup köklerine can suyu döktü.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.